Hepinize merhaba. Bugün tek blok açtım. Açmasına da bu ne? Bu kitaplarda ne yazıyor? Oku diyor, bir dakika ya. Bunlar ne ya? Allah Allah. Böyle basılı tuttuğumuzda bir şeyler geliyor. Ne saçma. Allah Allah, ne oluyor ya? Bunlar neden olmuyor? Oo, bunlar ne? Bunları yapmak istiyorum. Bu ne? Neyse. Ya bari şunu yapayım da. Toprak kırdım en azından. Of be, dünya varmış. Resmen kılıça benzer bir şey. İlk bir kendime kılıç yapayım. Şu mavi şeyi de kullanacağım. Kılıcımı yapabilsem ama kullanabilirim. Hızlıca. Bu zırhlar ne? Of. TNT'ler de var. Ya çok güzeller. Çok da merak da etmedim değil. Bir dakika, bunlar ne ya? Lamp falan diyor. Ya bir dakika, bari şu ne? Ya altından bir şeyler çıkıyordu. Şimdi bütün eşyalar gitti mi? Böyle her zaman da altımdan bir şey çıkacak. O şey yüzünden altımdan bir şeyler çıkmaya başladı. Her yürüdüğümde bir şey çıkıyor. Neyse. Ben bari kendime bir şey yapayım. Daha yay falan var. Şunları da denemek de istiyorum. Nedir elma diyor. Nedir elması ne? Yani merak da etmedim değil. Kılıçlara bak. Of. Çok sevdim ben bu modu. Kazmada yapalım da bu kazmalar ne? Of, fena.
Hızlıca kıralım. Bana gelin ama bana bana. Bir dakika. Altında bunun toprak varmış. Bana gelin. Haydi ya. Hepsi yerlere düşüyor. Bunu yapayım o zaman. Yanlış oldu. Şuradan bunlar ne? Aa, testere bile var. Acaba nasıl bir şey ya? Çok merak ediyorum. Neyse yapacağız. Bir tane bölümümde serinin sonu geldi zaten. O bölümümü de izlemeyi unutmayın. Haydi. Kır kır. Adayı daha genişleteceğiz. Taştan bari kendime eşya yaparım. Oh be, taşlara da geldik. Taşlar sayesinde en azından bir şeyler yapabiliriz. Korunaklı olduk taşlar sayesinde de. Mesela taş kılıç yapayım. Taştan başka ne yapabiliriz ki? Çubuk yapayım da bari bir şeyler yaparım. Bir tane daha çubuk. Taştan bir şeyler yapılmıyor mu daha? Yapabildiğim neler var? Hiçbir şey. Bir dakika, bu ne? Aa, böyle bir şey de var. Adını unuttum işte. Bu ne ya? Makas. Böyle makas mı var dünyada? Neyse yapayım. Aa, büyülü elma böyle yapılıyor bu oyunda. Acaba normal Minecraft'ta nasıl yapılıyor büyülü elma? Ben şu makası da merak etmedim değil. Neyse. Büyük ihtimal normal makasın farklı hali. Daha kendime kazma yapacağım. Taş lazım ondan. Taşlarım var mı? Ona bir bakayım. Tamam, 3 tane taşım var işte, yapayım. Heh, bu ne? Oo. Ben şimdiden güçlendim. Acaba bu nasıl bir şey? Şöyle bir vurdum mu?
Of. Fena eşyalar var ya. Hemen şuradan kıralım hala. Oo. Çok fazla eşya var. Bazı eşyaları makasla da kıracağım için kendime meşale yapayım bir. Hemen meşalemizi yapalım. 4 tane. Şöyle yapsak kamp ateşi de yapabilirmişiz. Neyse, meşale daha iyi. Etrafımızı aydınlattık da zombi falan çıkmasın. Oo, tamam, kamp ateşi de yapabiliriz. Kamp ateşi yapmak için odun mu lazım? Belki başka şeyler de yapabiliriz. Aa, odundan sandalye yapabiliyorum. Nasıl sandalye yaptım, bu ne? Yap gitsin. Abart. Nükleer bomba var oyunda. Oy, çok iyi. Şunun taştan halini de yapayım. Oyuna daha yeni başladım da güzel oldu. Güzel ya. Hediye diyor. Aa, hediye de yapabiliyorum. Yapabiliyorum. Yapamıyorum da şuradan silah da yaptım ama. Bu mod nasıl bir şey? Mod değil ya bu. Bu ne, bildiğin kendime ev yaptım. Nasıl bir şey? Aa, toprak atıyor. Ne mantıklı bir şey. Toprak atan silahım oldu. Neyse, envanter düzenini de şöyle bir yapayım da. Bari kendime bir şeyler aldım. Onları da koyayım. Etrafımı da genişleteyim. Hızlıca şöyle. Genişlet, genişlet. Tamam, güzel oldu ya. Kahvaltı masam bile var. Ya neden ben buna oturamıyorum? Neyse, oturduk da. Neyse. Oturmak istiyorum buna. Neyse, böyle yapacağız o zaman. Bu ne işe yarıyor? Masa büyük ihtimal. Hızlıca şunu kıralım.
Öf, bir saat bunları mı kıracağız ya? Oh, taşım da oldu. Kendime birazdan yeni yeni eşyalar yaparım. Etrafı da genişletirim. Öf, hadi ya kırıl. Böyle kırılıyor mu? Etrafa toprak atılır mı? Neyse eşyalarımızı yapalım. Kamp ateşi mesela. Şuradan odunları çevirelim oduna. Nasıl eşyalar yapabiliyorum? Taştan yapalım bunu. Sonrasında tamam ya, normal eşyalar işte. Aa, bunları yapsaydım keşke. Mesela bunu yapabilirim ama ilk önce taş toplayacağım. Bir dakika, şunu taş sandalyeyle değiştireyim. Buna da oturulmuyor. Ya oturulmayacaksa neden sandalye yaptınız? Allah Allah. Haydi. Kır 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 kır. Böyle kıracağım mı sadece? Taş. Ne çok sevindim taş gördüm diye. O demir var. Demir için çok mutlu oldum. Demir çünkü önemliydi. Yine demir. Ben orada demir mi gördüm gerçekten? Of. Demirlerim oldu ya. Çok mutluyum. Kır bir tane daha kömür. Kaç tane odunum oldu? 3 tane demirim var. Hızlıcana. Şöyle kendime silah yapayım. Modda nasıl silah varsa artık. Saçma biraz. Sen ne atıyorsun? Taş mı atıyorsun? Diğer ki toprak atıyordu da. Evet, tam tahmin ettiğim gibi taş atıyor. E ben ne yapayım taş atmanı? Üf, taş atıyor bir de ya. Ben taşı ne yapacağım acaba, taş atan silah? Biraz 9 tane olsun da taşımız. Bari fırın yapıp bir şeyler pişiririz.
Karnım da her an acıkabilir. Bu da biraz sıkıntı. Çok güzel eşyalar var ya. Keşke lamba yapabilsem. Gündüz oluyor. Bir dakika ben de bir şey yapayım. Hadi açıl. Ha. Zaten zordaymışım. Tamam. Benim karakterim neden Steve? Ne oldu benim karaktere ya? Büyük ihtimal mod yüzünden karakterim öyle. Neyse moddandır ya. Yine demir. Yine taş. Taşın çıkması iyi de lapis. Sonunda be. Sonunda başka eşyalar da çıkmaya başladı. Tamam. Aa, ateşimi koymamışım. Ben bir envanter düzeni tekrar yapalım. İlk önce şunlar şöyle. Sizi böyle alalım. Sen nesin merak ediyorum. Sen burada kal. Taş kılıcım nerede benim? Benim taştan kılıcım vardı ama. Neyse meşaleler siz buraya gelin. Tamam ya böyle kalsın. Kaç taşım var ona da bakayım. 3 tamam. Tam buradan kazmaya başlayacağız. Kılıcım neredeyse artık. Tamam yine demir. Yine demir. Kaç tane demirim oldu acaba? Merak da ediyorum ha. Yani bakabilirdim de sonra bakarım. Üf. Haydi kırıl. Daha yeni yeni eşyalar da yapmam lazım. Hadi bayağı bir taş çıktı. Bunları bir saat kıracak mıyım böyle? Adamı da genişletsem mükemmel olur. Demirde kaldı tam. Neyse şunu da şöyle alalım. Biu biu. Toprak fırlat. Kıramıyor muyum ya şurayı? Kırabilsem ne güzel olur. Bir kılıcımızı yapalım. Sonra başka eşya. Şuradan bir bakalım da başka eşya yapabiliyor muyum? Sandık. Sandık önemli. Hem de ikili yapalım. Aa.
Bir şeyler yapabiliyor muyum da? Bana kazma lazım. Şuraya hemen kazma dediğimde bunlar çıkıyor. Ben de havalı falan kazmalar çıkar diye düşündüm de. Burada zaten var. Şunu yapmak istiyorum. Taşını da yapabilirim. Bu da netherite haliymiş. Of. Tamam, bunu yaparım da. Ya ben en son kendime kazma yapacaktım taştan. Ne ara iş başka yerlere döndü. Ben kendime ev yapacağım falan. İki tane yapayım da yedek kalsın. Çok fazla eşyam birikti ya. Şuradan şöyle koyalım. Hemen şunları da düzenleyelim de. Şu eşyalar önemsiz. Bayağı bir önemlileri de var. Hemen koy koy koy. Nasıl bir tane taşım var? Kala kala bir tane taş kalmış. Bana şu an bu oyunda önemli olan şey taş ve toprak. Çünkü adamı genişleteceğim. Ve bunu dediğim için sanki daha fazla dediklerim çıkıyor. Ya ne güzel demir kazmam şu an olsa o zümrütleri kırmıştım. Onun için bana taş lazım. Heh, tamam. Taş çıktı. Bundan sonra büyük ihtimal zümrüt. Aa, zümrüt değil. Lapismiş. Öf, kazacak mıyım hala ya? Kendime de birazdan ev yaparım. Ne çıktı az önce? Şansıma fırın çıktı derken bu neymiş? Bırakıcı. Ya ben bırakıcıyı ne yapayım? Ha. Ben bunu ne yapacağım? Gözlemciyi ne yapacağım ben? Büyük ihtimal tuzak falan hazırlamam için verildi. Büyük ihtimal bir şey olacak ama tuzak falan yapmak için. Ben de anlamadım ne yapacağımı. Ne alakaysa hala. Adanın etrafında bir şey yok mu ya gerçekten? Bari olsa da oraya gitsem.
Of, yoruldum. Kazmaktan. Zümrüt, zümrüt, zümrüt. Bir de kazıl. Lapis sen de. Demir sen de. Aa, cam çıktı. Mesela altın. Kazalım da. Bu ne fırın? Fırın. Ya bırakıcı var iki tane elimde. Büyük ihtimal fırın yapamayacağım. Bakalım evet. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Bayağı bir ilerledik de. Hemen şu demirlerimizi de koyalım. Başka videoda görüşürüz ve bay bay.